Her zamanki yiyecekler sıra dışı bir haliyle ve hepsi gerçek çikolatadan yapıldıkları için. Bunun imkansız olduğunu mu düşünüyorsun? Darada sana aksini kanıtlayacak. Başla Emma. Olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim. Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem!
Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimkisi bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis. Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke onu kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu.
Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir. Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. En çok hangi çikolatalı yemeği sevdin? Yorumlarda anlat. Kasandan benim neyi beklediğini ilk ben öğreneceğim. Garip ama boş. O kaka nerede? Ah, hamam böceği. Tam üzerimde sürünüyor. Alın şu pisliği. Hadi ama bak ne kadar korkunç değil. Çok tatlı biri diyebilirim. Onunla ne yapman gerektiğini anlıyor musun? Hayır, yapmayacağım. Bakın ne kadar ürkütücü. Bıyıkları da var.
What?
Sen cesaretini toplayana kadar ben kasamı halledeceğim.
Okay.
Ben şanslıyım. Bakın ne kadar büyük bir Oreo kurabiyem var. Süper.
Peki beni ne bekliyor? Vay canına. Ne güzel ve sıra dışı bir sihirli çubuk. Geriye kalan tek şey onun ne yaptığını öğrenmek. Vay canına, çok havalı. Onun sayesinde hepinizi havada tutabilirim. Bakın bu harika bir şey. Hayır, bu hiç hoş değil. Bunu bir daha yapma. Sen çubukla oyna, ben de kocaman iştah açıcı kurabiyemle oynayayım. Belki bana da ısırmama izin verirsin. Hayır, onunla kendim ilgileneceğim. Çok iyi ya. Öyle mi? Neyse, kurnaz ve çok tatsız bir intikam planım var.
Oh yeah.
Bu hamam böceğinin kurabiyeni yerleştirdiğinde ne diyeceksin?
Oh no!
Hiçbir şey söylemeyeceğim. Hamam böceğin çok tatlı. Öyle mi? Neyse, yine de kurabiyeni alacağım. Ağzıma uçsun sadece. Hey, nasıl da utanmıyorsun hırsız? Geriye kalan tek eğlence Emma'nın bir hamam böceğiyle uğraşmanı izlemek. Sizin için çok komik ama bana pek değil. Ama görünüşe göre bunu hızlı yapmam gerekecek. Aferin, cesur olduğunu biliyordum. Hayır, bu hamam böceğinin öylece gitmesine izin vermeyeceğim. İşte Emma, yine de onu yemelisin. Teşekkürler Samantha. Bu ne iğrenç bir şey. Ama ben arkadaş olduğumuzu umuyordum. Bu arada çok ilginç bir şey geldi aklıma. Çubuğum her şeye uçurabiliyorsa o zaman da lezzetli yiyecekleri bana uçurabilir. Baksanıza, burada bir sürü farklı tatlı var. Çok mutluyum. Galiba artık değilsin. Siz ne yaptınız? Çubuğumu kırdınız. Şimdi tek yapmam gereken daha önce gelenleri yemem. Burada bir yıl için yeterince var, üzülme. Aynen. Hepimize yeter bu. Bu sefer ilk ben açacağım. Sanırım beni bekleyen güzel bir şey var. Kesinlikle bir şişe en sevdiğim kola. Ay, işte şimdi kesin köpüklü olacak. Alice, sana açmamı ister misin? Hayır, yapma. Ya endişelenme, her şey yolunda. Şanslıyım, tüm kola şişede kaldı. Güzel. Yani şimdi ben de kasayı açabilirim. Hayır. Benim için hangi yemeğin gerçekten bok gibi olduğunu nereden bildiler? Ve ondan nefret ediyorum. Ne kadar şanslıyım. Tırnak içinde söylüyorum. Çok şanslısın. Bende ne olacak acaba? Sihirli bir şeyler var.
Vay canına, bu bir şeker bulutu. Bunu daha önce sadece çizgi filmlerde görmüştüm. Hadi çekin ellerinizi. Bu herkes için geçerli. Şekerlerimi benden çalmanıza bile izin vermeyeceğim. Onlar benim ve sadece benim. Buna ihtiyacım yok. Bende kola var. Vay canına, içine o kadar sıvı sığdığına göre çok şişman. Kötü oldum ben. Kızlar çekilin. Ey, iğrenç. Nasıl da kokuyor. Sana hiç görgü öğretmediler mi? Hepsi bu değil. İşte devamı geldi. Ya senin kükremen yüzünden uçacağız şimdi. Korkunç. Daha az laf daha çok iş. Emma neden hala yemiyorsun? Çünkü limondan nefret ederim. Yine de onlarla ne yapacağıma dair bir fikrim var. Limonlardan lezzetli bir meyve suyu yapabiliyorsam neden en ekşi pisliği içeyim ki? Saf, meyve suyun limondan daha lezzetli olacağını mı düşünüyorsun? Şimdi bunu kendiniz göreceksiniz. Sadece beni kıskanıyorsunuz.
Hey! Oh no!
Hey you! Ay sanırım haklıydınız. Bu asidi ağzınızda bile tutamazsın. Ne yapıyorsun? Bu iğrençlikler tam üzerimizde.
What?
Evet, bu iğrenç bir şey. Gözlerime bile geldi.
Come on!
Acaba şekerlerim nerede? Bulut bana şeker ver. Ne oldu? Yaşasın. Şimdi bir sürü Skittles'ım var. Burada herkese yetecek kadar var. Hayır, bu benim bulutum. Bu yüzden sizinle paylaşmayacağım.
Yeah!
Sanırım onu öylece alabilirim. Hiçbir şey alamazsın. Benim olduğu gibi benim de kalacak. Hepiniz Skittles'ı denediğinize göre şekerlerin harika olduğunu kabul edin. Bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım yine çok havalı bir şey. Kesinlikle ne kadar lezzetli ve parlak bir donat var. Bakın. Sadece yemek değil, aynı zamanda onunla oynayabilirim. Ay, onu yakalamayı henüz öğrenmedim. O kasaların nereye gittiğini merak ediyorum. Ama şimdi umurumda değil. Tek düşündüğüm şey bu lezzetli donat. Ne kadar lezzetli. Ver ısırayım. Hayır. Senin yüzünden parmağımı ısırdım. Şimdi çok acıyor. Sorun değil. Böyle durumlar için her zaman yara bandım var. Süper. Çok teşekkür ederim. Beni neler bekliyor acaba?
Okay.
Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Yine şanssızım. Tavuk yumurtalarından nefret ediyorum. Özellikle çiğ olduklarında. Onlara ne yapsam? Hadi sana yardım edeyim.
Hey!
Ah, üzgünüm. Şu lezzetli yumurtalara baksana. Hadi onları yemem gerekiyor. Bıktım artık sizden.
Bakın ne kadar tatlı. Artık o benim evcil hayvanım. Ben de öyle bir evcil hayvan istiyorum.
Okay.
Kahretsin, neden sadece yumurtam var? Çünkü civcivler sadece iyi kızlara verilir. Acaba kasamda beni ne bekliyor? Bu bir çeşit bomba gibi görünüyor. Ne? Bomba mı? Acilen saklanmalıyız. Yardım edin. Belki onu etkisiz hale getirebilirim. Tel kesicim var. Sanırım işleri daha da kötüleştirdim. Kızlar yere yatın. Vay canına. Bakın burada kaç tane şeker var. Sanırım bu bir şeker bombasıydı. Süper. Benim civcivim de şimdi çikolatalı kardeşi olacak. Darada kanalımızda her zaman bir sürü ilginç challenge'lar bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Eğlenceli olacak.